Kendinize bir süreliğine rahatsız edilmeyecek bir yer seçin. Rahat bir koltuğa oturun. Ellerinizi avuç içleri yukarı bakacak bir biçimde kucağınıza koyun. Gözlerinizi kapatın. Derin bir nefes kök çakra merkezinize doğru alın. Kırmızı bir ışığın parladığını ve oksijeni orada hissedin. Şimdi derin bir nefesi sakral çakranıza doğru alın. Turuncu bir ışığın parladığını ve oksijeni orada hissedin. Şimdi solar plexus'ta aynı işlemi uygulayın. Sarı ışık ile oksijeni hissedin. Şimdi kalp çakranıza çıkın ve orada yeşil ışık ile oksijeni hissedin.
Şimdi 5. çakra olan boğaz çakrasına geçin. Boğaz içine derin bir nefes alın. Gök mavisi bir ışığın boğazınızda parladığını ve içeri giren oksijenle ciğerlerinize girdiğini hissedin. Şimdi alın ortasındaki 3. göz çakrasına geçin. Derin nefes alın. 3. gözünüze yolladığınız oksijenle orada civit mavisi ışığı ve sezgi gücünüzü aktive edin. Şimdi son olarak taç çakranıza çıkın. Derin bir nefes alın ve orada içeri giren mor renkteki ışığı ve oksijeni hissedin. Çakra ışıklarınız ile yatay bir 8 çizdiğinizi imgeleyin. Sonsuzluk sembolü bu yatay 8'in bir yarısına siz oturun. Diğer yarısına bağ kesmek istediğiniz kişiyi veya kişileri. Bu ebeveyn olabilir, atalar, hısım, akraba veya eşiniz. Görünmez bağlarla bağlı olduğunuz ve bu bağı kesmeye karar verdiğiniz o şahısı yatay 8'in diğer yarısına oturtun.
Sizin çakralarınızdan çıkan renkleri ve karşıdan gelen ışığın sizin ışığınıza işlediğini fark edin. Bu ışık sizin ışığınıza katkı mı sağlıyor yoksa sizin ışığınızı kirletip söndürüyor mu? Hissetmeye çalışın. O kişiye dönün. Buraya kadar hayatıma girmene izin verdim. Sen olmasaydın şimdiki ben olamazdım. Bunun için sana teşekkür ederim. Hakkını helal et. Bana katkıların yarar da sağlamış olsa, zarar da vermiş olsa artık burada kesiyorum. Kendimi senden özgürleştirmeye karar verdim deyin. Sonra elinizde bir makas imgeleyin. Yatay sekizin ortasından ışık akışını kesin. Kendi yarınızdaki çemberde kendi çakra renklerinizin döndüğünü gurur ile seyredin. Karşı tarafın çakra ışıkları artık size karışmıyor. Helallik aldığınız kişilerden gülümseyerek ayrılın. Çemberden çıkın. Üzerinizde onların size giydirdiği giysiler var. Onları çıkardığınızı imgeleyin. Ardından gözlerinizi yavaşça açın. Derin bir nefes alın. Evinizde bir duş varsa duşu açın. Banyo varsa banyoya su doldurun. Duşa girin. Bir müddet yıkandıktan sonra gözlerinizi akan duşun altında kapatın. Bir şelaleyi imgeleyin. Şelalenin suyunda yıkandığınızı düşleyin. Ve duş ederken İnşirah suresinin Türkçe tercümesini anlayarak okuyun. Bu bağ kesme meditasyonunun hayrınıza olduğu sevinciyle duştan çıkın. Yeni alınmış veya temiz elbiseler giyin. Kendinize iyi bakın. Sevgi ve uyanış sizinle olsun. Hoşça kalın.